Geçen programlardan kehanetlerden falan bahsetmiştik ya, hatırlar mısın?
Evet, evet.
Şimdi ben o zaman bahsetmemiştim ama şimdi bugün bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü çok soruluyor bu da. Şeyde dışarıda çok yalan yanlış bilgiler de var ama bunu anlatacağım. Bir kehanetten bahsedeceğim birazdan. Bir kahinden bahsedeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada şunu özellikle hatırlatayım. Kader çapaklandı. Foton kuşağına girişle beraber ve özellikle 5. boyut enerjilerin daha yoğun inmesi, insanlıktaki değişimin tekrar hızlanmasıyla beraber kader de çapaklanıyor ve değişmeye başlıyor. Farklı sapaklardan gitmeye başladık. O yüzden bunu sadece bilgi olarak veriyorum ama korku bilincini yaymak için değil, sadece bir takım şeylerin farkında olalım. Bakalım gerçekten neyi başarmışız, bunu anlayalım istediğim için şu an anlatacağım. 1560'lı yıllarda 1620'li yıllara kadar olan bir süre zarfında Hindistan'da o dönemlerde Babür adı verilen bir imparatorluk söz konusu. Bir Müslüman imparatorluk, işte Müslümanlığın oraya yayılmasını sağlayan imparatorluklardan bir tanesi. Babür Şah falan diye hatta geçer onun şeyin başındaki insan. O dönemde o bölgede işte her bölgede olduğu gibi ermiş kişiler, veli sayabileceğimiz kişiler var. İslamiyet'i yaymak için Hindistan'da. Bunlardan bir tanesi de şimdiki bizim Nakşibendi dediğimiz bir şey var ya, grup var ya, o grubun işte o bölgedeki temsilcilerinden, tam o zamanlarda 1500'lü yıllarda olan temsilcilerinden olan bir grubun tam gelen bir veli kişi diyelim, ermiş kişi diyelim. Tasavvufla İslamiyet'i birleştirip işte insanlara anlatmaya çalışan, aşk üzerine ilerleyen bir kişi. Bu kişinin adı Ahmed El Serhendi. Var, şimdi soy kökeni falan var ama bunu insanlar bizim dönemimizde İmam-ı Rabbani olarak biliyorlar. Tamam mı? Ben şimdi çok bu adamın tarihini, kökenini anlatmak istemiyorum. Tarihi bilgiler kaynaklarda da var bakarsak. Bu kişi ermiş kişi diyelim. Tabii gaybın bilgisi Rabbimde sonuçta. Tamam mı? Ancak bu kişi gaybı bildiren de Allah sonuçta. Bir takım tasavvufi yöntemlerle ve ona verilen elde veya işte öngörü ve ilham kaynağıyla aslında zamanda yolculuk yapıyor. Bu zamanda yolculuk dediğimiz şey böyle hani bedeniyle gitmekten falan bahsetmiyoruz. Sadece rüyalarında ve işte bir takım ilham kaynaklarıyla verilen bir takım şeyler, tamam mı? Yalnız çok enteresan. Bu kişi 1500'lü yıllarda yaşamasına rağmen gittiği yıl 2782.
Ve o yıla gittiği zaman yaşadığı şeyleri not olarak almış. Tamam mı?
Vay canına.
İşte dünyanın geçireceği evreler, dünyada neler olacağı konusunda bir takım notlar almış. Şimdi tuhaflıklar birazdan başlayacak anlattığım şeylerde. Bu kişi İstanbul'a hayatında hiç gitmemiş. Ve İstanbul'la ilgili o kadar çok şeyi var ki, bildirisi var ki o kitaplarda.
2782 yılı mı dedin?
Evet, yani tam 1200 sonrasına gidiyor. Doğduğu zamandan 1200 yıl sonrasına gidiyor. Şimdi bu adam İstanbul'a hiç gitmemiş, tamam mı? Ama İstanbul hakkında bir yığın kehanetler var. Şimdi tuhaflıkları anlatacağım birazdan. Ve 3 tane kitap yazıyor. Arapça 3 tane kitap yazıyor. Kimisi buna müjdeler demiş, kimisi işte gaybın rüyaları demiş. Farklı farklı isimlerde anlatılmış. Bu üç kitapta çok tarihini anlatmak istiyorum. İki tanesi kayıp. Daha doğrusu saklanıyor diyelim. Tam kayıp demeyeyim de. İki tanesi saklanıyor.
Hı hı.
Bir tanesi ise 1930'lu yıllara kadar gelmiş bir kitap. İşte kitap sahafların elinde dolaşıyor falan belli bir süre. Tabii Arapça olduğu için tam şey yapılmamış. Hani çevrilmemişti Türkçe. Bu kitap hep kitap müzayedelerine çıkıyor ve her birisinde ortadan kayboluyor. Kitap bir anda sırada kadem basıyor. Tamam, ama en sonunda kitabı ele geçiriyorlar ve izin dahilinde kitabın işte bir replikasını çıkartıyorlar. Daha sonra bunu Türkçe'ye, öz Türkçe'ye çeviriyorlar. Bu çevirme işlemleri ve kitabın ilk okunma zamanları bir 1930'larda oluyor, bir 1989 yılında oluyor, bir 1960'ta oluyor. Ama en sonunda günümüze kadar belli bir kısmı gelebiliyor bu kitabın. Şu an bir kitap koleksiyoncusunun elinde ama o kişi <clears throat> bu kitabı yaymak ve ortaya koymak istemiyor. Tamam mı? Buraya kadar biraz tarihçesinden bahsettim. Şimdi tuhaflıkları anlatayım bak. Dediğim gibi şu an elimizde olan kitap yaklaşık 2000 yılıyla 2250 yılı arasında olan kısmı anlatıyor dünya tarihinin. Ama bunda İstanbul çok anlatmış. Dünya tarihinde olan şeyin İstanbul'daki etkisini de anlatmış. Bu kişi bak 1500'lü yıllarda yaşamış. Çevirenler 1930'larda, 1960'larda yaşamış. Tabii ki 1930'da 60'ta Kanal İstanbul projesi yok. Bizim çevrim Erol Mütercim. Ben bunu ilk defa şeyde çok dikkatimi çekti. Erol Mütercimler dedi ki niye Kanal İstanbul diyoruz işte İstanbul Kanalı projesi diyelim. Tamam mı? Niye yabancı isim hayranlığı falan diye. O zaman bu okuduğum ve dinlediğim programlar bir anda aklıma takıldı. Gerçekten o zaman hatırladım ve onu yazmıştım. Şimdi Ne deniyor onları anlatayım. Şimdi bak burada korku bilincini yaymak için değil, sadece farkında olan hayatta kalır dedik ya. Sadece bu bizim aklımızın köşesinde olsun. Bu olacak diye değil. Çünkü foton kuşağına girişle kadar sapaklandı. Belki değiştirebileceğiz. Tamam mı?
Çünkü bilirsek güçlü oluruz, bilirsek farkında oluruz, bilirsek uyanık oluruz, bilirsek yolumuzu çizeriz.
Evet. Hı hı.
Çünkü kaderin de illaki cüz'i kader ve külli kader var. Kaderi de değiştirme şansımız var. Zaten zamanın spiralliğini, fraktallığını bir gün anlatırız. Siz geçmişinizi değiştirdiğinizde geleceğinizi değiştirirsiniz. Geleceğinizi değiştirdiğinizde geçmişiniz de değişir. Bunu konuşacağız sonra.
Tamam. Şimdi bak. Hı hı.
Onun için korkmak yok, korku yok.
Tekrar tekrar söylüyorum. Korku bilincini aşılamak için anlatmıyorum. Bilmek için anlatıyorum.
Hı hı.
Olacak diye de bir şey söz konusu olmayabilir de ama adam çok iddialı. Yani daha doğrusu 1500 yılında yaşamış bir insanın bunları bilmesine imkan yok. Hani çeviri yanlış mı desen çeviri de doğru. Çeviremezsin ki zaten. Arapça cümle belli. Türkçe I am going to school'u sen ben sinemaya gidiyorum diye diyemezsin. Orada okula gidiyorum demek. Sonuçta çeviri yanlış çeviri imkanın yok. Tamam mı? Ve farklı birkaç çevirisi de olduğu için, daha doğrusu farklı kişilerin çevirisi aynı şekilde olduğu için bundan eminim. Tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Adam hani biz şimdi İstanbul depremi bekliyoruz ya, tam olarak tarih veriyor.
Evet.
Büyük İstanbul depremi için, hatta bu İstanbul Cehennemi demiş onu o zamanki gazetelerde. Bak dikkat et, 1960'ta anlatıyor adam.
Hadi anlat şunu. Hadi anlat şunu.
27 Mart 2022 tarihini veriyor. Yani yaklaşık 2 yıl sonra olabilecek bir depremden bahsediyor ve ölü sayısının, bak bunlar işte hoşuma gitmiyor mu? Gene de anlatacağım. Dedim bunları, tamam mı? 2.6 milyon ama kayıplar da daha sonra 4 yıl içinde onun 3.2 milyona kadar çıkacağını söylüyor. Tamam mı? Ve şu tarif çok bana enteresan geldi. O dönemde olmayan bir şey işte. Bu İstanbul Kanalı inşaatı yapılırken küçük ve büyük çekmece arasında coğrafi yapı değişiyor diyor. O deprem sonucunda. Orada bir fay yırtığı oluşuyor. Yani küçük çekmeceyi, büyük çekmeceyi bilmesine imkan var mı? O zamanlar belki oralar ormanlık bölgeydi yani, değil mi? Ki adam Kanal İstanbul'dan bahsediyor. Düşün yani, tamam mı? Burada biraz beni şey yaptı, tedirgin etti. Ve diyor ki O zamanki 17 milyon olan İstanbul nüfusu bu kayıplarla ve ondan sonra yaşanan ekonomik şeyler, buhranla ve işte insanların göç etmesiyle 17 milyondan 6 milyona düşüyor diyor. Şimdi 17 milyon rakamını söylemek çok iddialı bir şey. 1500'lü yıllarda düşün, adam İstanbul'un 2022'deki veya işte şu dönemdeki nüfusunu 17 milyon diyor. Şimdi gerçekten baktığımızda çok yakın bir rakam bu, değil mi? Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz çünkü İstanbul'a günde giren çıkan insan sayısının 4-5 milyon olduğu söyleniyor. Ve ama bir temel kadro 17 milyon civarında. Neyse, şey demiş mesela Avrupa yakasında deprem sonucunda zemin kayması yaşanacak demiş. Tamam mı? Mesela zemin kaymasını falan da söylüyor. 13 Temmuz 2037'de de ikinci depremin olacağından bahsediyor. Ancak bu sefer 70 bine yakın kayıp olacağını söylüyor. Çünkü insanların daha önlem aldığı o büyük depremden sonra ve hem de nüfusun azalmasıyla beraber şehirde bu şeyin azalmasından bahsediyor. Kayıpların azalmasından bahsediyor. Bu sefer de Darıca'nın batısından kuzeye doğru büyük bir aynı Haliç'e benzeyen bir yapının oluşmasından bahsediyor. Yine fay kırıkları nedeniyle. Bu dediğim gibi 13 Temmuz 2037. Bak tam tarih veriyor adam yani.
Eyüp, İzmit depremini yapan harp gemisi, yani daha doğrusu İzmit depreminde parmağının olduğunu düşündüğüm harp gemisi, biliyorsun yine serbest, onlar geçiş Çanakkale'deydi o zaman. Şimdi de Çanakkale Boğazı'na mı geldi? Bizim İstanbul Boğazı'na mı geldi deniyor.
Valla tam lokasyonu bilmiyorum. Ancak gene de beni çok tedirgin etti yani bu şeyler, sayılar ve rakamlar ve adam bu kadar söylemesi. Devam edeyim mi adamın kehanetlerine?
Yani bilmiyorum.
Biraz sıkıcı oldu sanırım.
Yok, ben bir iki dakikada dengeye gelirim de buradaki canlar dengelerini kaybederler mi bu bilgiyle? Hocam devam et.
O yüzden
Devam et Eyüp. Devam et Eyüp.
tamam. Şimdi 7 Ocak 2047 tarihini vermiş. O tarihte de bu küresel işte bugünümüzden bu döneme kadar olan işte 2047'ye kadar küresel sıkıntının artmasıyla sıcaklık değişimleri falan işte iklimsel değişimler şeyden kuzeyden İstanbul ve işte bizim bölgelerimize doğru, işte Türkiye'ye doğru bir mülteci akınından bahsediyor, göçten bahsediyor, tamam mı? Ve bu göçe bağlı olarak işte oraya yerleşen insanlardan bahsediyor ve Yani Türk bizimkilerle onlar arasında çıkacak çatışmalardan bahsediyor. Ve koalisyon hükümetinden bahsediyor. Bir sıkı yönetim ilanından bahsediyor 2047 yılında. 2048 yılında bu olayların iyice artacağından, işte bir kısmını bizim onların yok edeceğimizden falan bahsediyor. Daha sonraki kısımda ise bir virüs salgınından bahsediyor. Gene olabilecek bir virüs salgınından bahsediyor. Tamam mı? Ve şu çok önemli. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey, bizim ülkemizin ne kadar değerli olduğunu gösteren şey. Çok daha detaylarını anlatmayacağım. İki tane dünyada 2250 yılına kadar dünyada yaşanacak iki tane savaş var. Dünya savaşı. Ama bu savaşlar su yüzünden çıkıyor. Bizim bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. İleriki dönemde mesela İstanbul'u Çin ve Amerika'nın ortak yönetiminin veya Çin ve Amerika ile Rusya'nın ortak yönetimi altına gireceğinden bahsediyor. Tamam mı? Depremlerden sonra, işte yaşanan sıkıntılardan sonra. Tabii bunlar şimdi dediğim gibi bak. Bunlar foton kuşağına veya bizim 5. boyut enerjisine girmeden önce kahinlerin yaptığı kehanetler. Tamam mı? Biz bunları bilinç düzeyini arttırdığımız sürece Nostradamus'unkileri, işte Baba Vanga'nınkileri veya buna benzer bütün kehanetleri durdurma şansına sahibiz. Çünkü tarih, daha doğrusu kader bir yol ayrımına getiriyor. Tamam mı diyor, devam mı diyor. İşte, hı,
İnsanlığın kaderi var ve Türkiye'nin bir kaderi var. Türkiye'nin doğum tarihi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu 29 Ekim 1921 Türkiye'nin doğum tarihi ve bu tesadüf bir tarih değildi. Türkiye ayaklarının üzerinde her zaman yükselecek.
tabii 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 hiç değil.
Şimdi ben komik bir şekilde benim kehanetimi söyleyeyim. 2023'e kadar sıkıntı yaşayabilir Türkiye ama bu dünya Türkiye ile ayağa kalkacak. 2023 yılıyla birlikte Türkiye inanılmaz bir yükselişe geçecek. Bu Türkiye'nin kaderi. 2030
Ben de
yılında Türkiye dünyanın 5 tane gücünden biri olacak. 2050 yılında Türkiye dünyanın 3 tane liderinden birisi olacak. Bu da benim kehanetim.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Sadece
Gerçekten çok araştırdım.
bak,
Bunun da böyle olacağını biliyorum. İnşallah Türkiye bütün bu kaosun ortasında ayağa kalkacak ve Türkiye bu kaosu muhteşem bir şekilde değerlendirecek.
bu, hı hı.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderi budur arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah öyle olacak. Burada tabii ki hani şeye dikkat etmemiz de önemli. Şimdi ben bunları anlattım ama zaten bunları hani benim kehanetim falan değil. Bunu internetten bakarsa arkadaşlar kendileri de görebilecekler İmam Rabbani derlerse. Ben sadece bilgi olarak anlatıyorum bunu. Olacak diye anlatmıyorum.
Bunu da bilmeleri lazım, duymaları lazım.
Ve
Her şeye hazırlıklı olmaları lazım. Evet.
tedbirli olmamız çok önemli, tamam mı? Sonuçta farkında olan hayatta kalandır dedik. O yüzden farkında olmamız için ben anlattım bunu, bu bilgiyi verdim.